Hayrat İnsani Yardım temsilcisi olarak düzenlemiş olduğumuz iyilik gecemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
الذين كفروا لا تعتذروا اليوم.
Tercihlerimizin ürünüyüz, bunu hiç unutmayalım. Ama Hayrat Vakfı gibi vakıflarımız, pek çok sivil toplum örgütümüz, Kızılay'ımız dünyanın her yerinde Anadolu insanının şefkat duygularının gereğini yapıyorlar. Onlara ben teşekkür ediyorum. Bu güzel gecenin hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Yetim ve ilim talebelerine katkı sağlamak amacıyla bu programı gerçekleştiriyoruz. Bunun yanında Moritanya'da bulunan hafızlık medresemiz var. Bu projeyi Kardeşim Var projesi adı altında yürütüyoruz.
Şu an Türkiye ve dünyada 13 binden fazla yetim kardeşimize her ay düzenli destek sağlıyoruz. Türkiye'de, Suriye'de, Yemen'de, Filistin'de, Afrika'da, Asya'da yetim eğitim merkezleri ve eğitim merkezleriyle birçok kardeşimize destek oluyoruz. Sizlerin destekleriyle ta binlerce kilometre ötedeki o Afrikalı kardeşlerimize buradan destek sağlayarak onların eğitimine katkı vermiş oluyoruz.
Ya Rabbi sen evlatlarımı iyilerle karşılaştır ve karıştır. Karışmadıktan sonra bir anlam ifade etmiyor. Ya Rabbi sen evlatlarımı koru ve kolla diye gözyaşları içinde dua edin. Anne babanın evladına duası peygamberlerin ümmetine duasıdır diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. O hadisin yüzü hürmetine inşallah Rabbim evlatlarınızı korur diyorum. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.